Merhaba arkadaşlar, bugün izleriz. Arkadaşlar bugün sizinle Ahmet'le yeni bir e, Zorlu Parkur oynuyoruz. Bugün yanımda Ahmet var. Evet ama Ahmet, Ahmet şu an bölümde oynayamıyor ne yazık ki.
E, telefonum yok. Bugün burada.
Evet. Ha, bir dakika, benim ayarlar yine değişmiş.
Ne olmuş ayarlarım?
Ya şuna zıplıyordu. Ama artık eğiliyor. En sevdiğim kuş gitti. Abi ya az kazma veriyorlar ya. Neyse. Orayı kırabilmemiz için vermişler. Hemen bak şöyle yapacaksın oğlum.
Be-
Bunun kolay yolu. Huhu. Wihi.
Zor.
Abi telefonda zor oluyor ya. Arkadaşlar.
PlayStation bari olsaydı iyi.
Ya yok ya, bunu kırmayacağım ya artık. Artık birazcık kırmamaya karar verdim. Ama sizi de sıkmak istemem. Çünkü ben genelde parkurlarda berbatım. <gasps>
Peki belki o hiç bitmeyen kazmadır.
Aa, ben buraya mı gideceğim?
Belki o hiç bitmeyen kazmadır.
Lan Ahmet, ben oraya kadar gitmem çünkü yani baksana oraya. Oğlum, hem oradan nereye atlayacağım?
Evet.
Su var mı?
Yok.
Ay, evet arkadaşlar, e, yani ben buraya kadar gitmem.
Bir lan sandık. Belki sandığın içinde ne var? Öyle gitmiyorum çünkü çok uzun.
Ha bak oradaki suya atlayacağız. Ben de nah yaparım onu. Ben de öyle bir mallık yok.
Ya.
Şöyle bir atlayalım bari, deneyelim. Allah belanı. İşte bu yüzden denemeyelim diyorum.
Merak etmeyin. Neyse ki eşyayı aldım.
Ah evet evet yeniden geldik. Ne? Burası neresi?
Bazen yerlerini değişiyor.
Bir dakika. Ana. Eşyalarımız orada. Onları alacağım.
Ama bu farklı bir yer.
Bak şurada ileride su var, görüyor musun?
Girdim.
Portal var bizim geldiğimiz.
O portalı kırsak.
Kırmayalım. Uf ya biz niye kreatife girmiyoruz ya?
Ay portal diyorum.
Aa bak yine elimizdeler bebekler. Ee, bir dakika. Tamam. Ana! Aa! Manyaklaştım. Manyak mordoyum artık. Manyak mordo. Neyse arkadaşlar, iyi ki ekstradan bir tane bölüm yüklemişim. Çünkü yani hislerim beni uyandırdı.
Yeniden bence manyak.
Arkadaşlar gerçekten bunu bile bile yapmadım. Yani yani bile e, bölümü hiç oynamadım gerçekten. Şans.
Neyse. Ne diyor bu? Blok kırmak yasak diyor. Tamam kardeşim, siz böyle zorlu parkur yaparsanız bir de blok kırmak yasak dersiniz. Kendiniz bir oynayın lan. İlk önce bir denendi yazın oraya Türkçe. Ya da İngilizce. Fark etmez.
Türkçe daha da.
Oy, abi.
Aa!
Bunun devamı varmış. Ay ne yapıyorum ya, az daha videoyu kapatıyordum. Bunun devamı varmış bak. Hiç beklemeyeceğim abi. Evet.
Yere.
Görüşürüz üç dünya.
O.
Geçtim ya. Bu ne?
O tavşan mı?
İksiri. Ha evet, zıplama iksiri. Speed.
Hayır, o zıplamak değil.
Ne zıplaması? Aa, koşu.
Koşu.
Aa, evet ya, tavşan iksiri yeşil oluyordu değil mi?
Ama tavşan iksiri de güzel. Hayır.
Bak burada işte tavşan iksiri vermeliydiler. Allahu Ekber.
Hiçbir şeyimiz de gitmedi.
Biz nereden girdik şimdi? Aa. Biz şuradan girmiştik. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bu yere.
Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Burası çok kolaydı. Benim burayı yapmadan geçmeme lüzum yok.
Koşu yap daha da değil. Daha.
<gasps> Evet, aynen. Aa! Ya hep geç yapıyorum ya. Bilgisayardaki kadar kolay değil. Ya PlayStation'daki kadar.
<laughs> Çok koşu.
Aa! Fitness ustasıydım ya.
Ne?
Aynen bir fitness ustası gibi konuşuyor. Evet. Hızlı ilerliyor. Hızlı ilerliyor.
Tavşan bir de üstüne tavşan iksiri olsaydı
Oo, oo, oo. Hızlı geç kardeşim, hızlı hızlı hızlı.
yemeğimiz.
Muhteşem bir fitnessçi. Oo. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Oh, orada ölecektim.
Allahu Ekber. Hayır.
Hayır, orada ne yapacağımı buldum ben.
Ne yapacağız?
Bak git bekle, sen yine o yoldan git.
Bir dakika, yeniden bir fitness ustası. Yine bir fitness ustası. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son bizi zombi kovaladı. İçeride zaten zombi görmüştüm galiba.
Bize öl.
Hislerim beni bırakmadı. Allah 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 Allah.
Erdem güzel gizemli oyun bulmuş aslında bilgisayar.
Boşver. Unturned diye bir oyun arkadaşlar.
Onlar belki oynayabilir.
O da olur. Seviye. Steam hesabınızı arkadaşlar Unturned oynayabilmeniz için.
Steam bile. Steam.
Steam hesabınız için dedim işte. Değil mi? Allah! Aa!
Allah. Allah.
Ya ya
Hayır. Hayır.
oraları oraları hemen yap.
Tamam.
Bir de bende nedense bir tane bölüm var. Onda huzurlu mod oluyor nedense.
Ya e, R G Events diyor. Bu, bu, bu da aslında öyleydi arkadaşlar. Ahmet'inkisi gibiydi. Ahmet onda ne yapacaksın biliyor musun? E, bak neydi ya bunun adı? M C P Master'dan gireceksin, tamam mı?
Lan.
E, M C P Master'dan onu Survivor alacaksın. Oluyor. Abi bu ne ya? İleride bir bloğu falan dönüşüyor yani. Siz bize manyak Minecraft'ı mı zannettiniz? Gidin lan. İlk önce bir kendinizin yaptığını söyleyin.
Bende de çok fazla tane yaptı.
Evet. Ne oldu?
E ben de bir tane bölüm Minecraft bölümü böyle yaptım.
Seni pislik cüce.
Ya onları vurması kötü ya. Şeyle bence.
Adamsanız gelin lan.
Şimdi. Canım gidiyor.
Ah, ah, Allah beni. Tamam. Gelmeyin lan, yakarım kendimi.
Oraya şey gözü gerek.
Biliyorum ya, Enderman gözü.
Ya o zaman hemen M C P'den al.
Şunu bir kırabilsem.
Kazma al.
Siz ne kadar şerefsizsiniz ya. Ya tamam.
Nasıl el çat, nasıl el çat basıyorsun?
Bak buradan hep aşağı zıplıyorlar.
Ben anlayamadım.
Burada enchant diyorsun, bunu yapıyorsun, sonra bunu yapıyorsun ve basılmış oluyor. Ve bunlar da mal gibi ölüyor. Oh osuruklar. İşte öyle olursunuz siz. Ne? Çıkmamış. Çıkmadı. Ama
Bir şey var. Ya göz alsana.
part iki diyor. Abi galiba bunun part ikisi yakında gelecekmiş. Ya galiba yani. Ne, her neyse arkadaşlar yani ben bu map'i bir türlü anlayamadım. Ee,
Bence burada şey almayalım.
biz şimdi bir videoyu duraklatalım ya. Biraz sakinleşelim. Bunun gerçek olmadığını fark edelim.
Gerek mi?
Yok ya zaten devamı daha ileride gelecek. Hatta yakalım biz kendimizi.
Öyle. Zaten sadece
Burada durakladım arkadaşlar. Her neyse. Bu bölümden bir çıkalım. Şimdi diğerine bir girelim. Hazır bölümümüze. Buydu galiba.
Boncukla hiç video çektin mi?
Ya.
Boncukla.
Boş ver. Çekelim.
Ben çektim. Onlar çekiyor.
Ne? İbrahim diyor benim diğer adım. İbrahim. Hmm, arkadaşlar bir de size buradan e, göstereyim ben. Şu anda karakteriyim. Neyse. Sevgi sevgi. Ha, gördüm gördüm. Evet. Göstermeye gerek yok. Mama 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 ben Türk'üm. Ben de Türk'üm kardeşim. Aferin. İkimiz de Türk'üz. O yüzden iyi. Sonunda bir Türk map'i çıktı ya. Launcher'da başladı.
He bana, ben de Türk map'i buldum bir tane.
Ya biliyorum ya. Lafın gelişi söyledim. Bir de Turkish map vardı. Alex Alex Test vardı. Aa!
Ne? Bu mu yani?
Aa yar ölmek yok yok.
Ölmeyeceğim. Ne yapacağız ki biz burada?
Şu bütün daha iyi gelmiş tabii. Belki
Orada bir tane kapı var. Onu kır. Sonra kapıya koy. Ah, kitaplıklar. Girersin.
ya çık lan artık. Evet tamam. Zıplama tuşuna basmamışım.
Ne oldu?
Belki içinden gidebilirim diye düşündüm.
Ya bazen öyle şey Ayşe kendi lavda öldü.
Yok. Ne kadar da iyi bir el.
Ama gerçekten e, bir tanesi lavın içine yanlışlıkla girmişti. E, Profesör Doktor Popo bölümünde lav vardı.
Ya oğlum ya o bölümü hatırlamak istemiyorum ya o adamın bölümünü. Yazık oldu o adama.
Ben de o lavdan geçebildim ama o adamı T N T'li patlattım, hala yaşıyor. <laughs> Yanlışlıkla o evet T N T yerine birden oradan patladı, ben sonra da ben öldüm.
Yanlış yere mi girdim? Bu ne lan? Bu map yanlış yapmışlar. Baksana buraya da blok koymuşlar. Blok blok. Arkadaşlar bölüm on dört dakika olduktan sonra ben daha e, e, videoyu bitireceğim. İkinci part.
Kazmayla mı?
İkinci partını tabii yanında yakında çekeceğim.
Ay.
Hatta birazdan çekeceğim.
Çünkü akşama kadar şu arkadaşlar. Çek babam çek. Sonra da videolar gelebilecek. Ben uzun zamandır video çekmiyordum. Deneyimimi yeniden kazanmış olacağım. Hihi. Ve trollümü de.
Oo.
Abi.
Yine bence
Ben bence bunu yaratıcılık yerinde yapayım bak. Evet ama tabii yani hile sayılmayacak çünkü hile geçeceğim. Bak hiç uçmuyorum.
belki
Ki.
burası. Allah.
Oy.
Altına şimdi şey koyacağım. Altına her orayı kırmayacağım.
Neyse. Au au au. Au.
Kırsana onları, ateşle kırabiliyorsun.
Au. Tamam. Biz ilk önce bir yanımıza et mi alsak?
Bence.
Abi biz bir et alalım ya.
Etimiz peki var mı? Yok.
O manyak gibi telefonun içine girme ya. Yiyormuşsun sanki. Oho, food.
En iyi etlerden biri o.
Oho.
Bir de hemen can bulun.
Evet arkadaşlar şimdi on dört dakika olacak hemen. on dört dakika olmadan buraya geçmeliyim. Dakika dakika dakika.
Yoksa böyle
Yoksa bu bölümü patlatırım. T N T'lerle doldururum. Ve sonra da bir dahaki partta size izletin. Ölüm, ölüme sıfır. Evet arkadaşlar bu bölüm burada durduruyoruz. Ya da bölümü bitirdik.
sandık
Hayır bitirmedik. Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz.
devam belki.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.